Ayşe'nin doğduğu tarihe A diyelim. Murat'ın doğduğu tarih B olsun. Doğum yıllarının sayısal değerleri toplamı x. Yani A artı B eşittir x olsun. Buna göre ikisinin yaşları toplamının y olduğu sene. Bu seneye herhangi bir yaş da verebiliriz. Mesela 2000 yılda diyebiliriz. Düz hesap. Bu olduğu sene yaşları toplamı da y oluyormuş. Yani 2000 eksi A ile 2000 eksi B toplamı eşittir y oluyormuş. Şimdi ben 2000'i bulmak istediğim zaman 2000'i ayrı bir şekilde yazacak olursam A'yı B'yi diğer tarafa atmam gerekir. Dolayısıyla sol tarafta toplam 4000 çıkar. Yani benden istenen senenin iki katı. Diğer tarafa da A artı B artı Y kalır. A artı B yerine X yazdığımda bu kullandığım sene hangisi olursa olsun iki defa kullandığım için 2'ye bölmem gerekir. Dolayısıyla istenen değer X artı Y bölü 2 olarak bulunur.